Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada aldatmak. Rüyada aldatmak iyi anlamlara gelmeyen bir rüyadır. Genelde rüyada aldatmak hile yapmaya ya da yanlış seçimler yaparak yanlış yollara girmeye işarettir. Bu kimseler yanlış tercihler yaparak haram yoldan para kazanacaktır anlamına gelir. Rüyada aldatmak helal olmayan kazanç anlamına gelir. Rüyada insanları aldattığını ve kandırdığını görmek, rüyasında insanları aldattığını ya da kandırdığını gören kişiler günahlar işleyecek ve günahkar bir kul haline gelecektir. İnsanları aldatmak ve kandırmak ayrıca haram ya da harama el uzatmak ve haram yoldan kazanç sağlamak şeklinde de yorumlanır. Rüyasında insanları aldattığını ve kandırdığını gören kişiler kötü yollara girecektir. Bu kimseler için günahkar olacaklarını ve haram para kazanacaklarını söylemek mümkündür. Rüyada kendi eşini aldattığını görmek. Yani rüyada eşinin aldattığını görmek. Yani eşin seni aldattığını görüyorsan rüya sahibi için şanslı ve hayırlı olay, olayların gerçekleşeceği demektir. Bu rüya Allah'ın kuluna bahşetmeyeceği ve sunmayacağı fırsatları ve kimse, e, kısmeti ifade eder. Rüya sahibinin hayatı bereketli kazanç kapılarıyla dolu olacağı anlamına gelir. Ayrıca ya da aynı zamanda mutluluğa ve güzel birlikteliklere vesile olacak olayları yaşamaya ve yeni başlangıçlar yapmaya işaret eder. Rüyada eşinin aldattığını görmek, gören kişi hayırlı sonuçlar elde eder, kazanç sağlar ve sürekli olarak iyi durumda olur. Bu rüya genel anlamıyla rüya sahibine hayır getirecektir anlamına gelir güzel kardeşlerim. Buna ekleme olarak bunu diyeyim. Şimdi rüyada eşin evlisin, oldu, gönlün birini başka birine kapıldı. Ya da bir iş yerin var, başka bir iş yerine yine açmak istersen. Ee, ya da bir arkadaşın var, dostun, başka bir arkadaş daha dost etmeye çalışsan. Ya da o arkadaşın iyi değil, o öbürü daha kötüdür. Yani Allah Teala sana e, rüyada eşinin seni aldattığını görüyorsa, bakıp vay benim eşim beni rüyamda aldatmış, ben onu öldürürüm falan filana girmeyin. Öyle abuk subuk hareketler yapmayın. Allah Teala ne diyor? Diyor senin eşin seni rüyada aldattıysa Bakın. Rüyada eşiniz sizi aldattıysa Allah Teala'dan gelen bir mesaj nedir? Diyor, senin eşin dört dörtlüktür. Dört dörtlük bir hayatın var. Evin, çoluk çocuğun, malın, mülkün ya da bir iş yeri ise iş yerin dört dörtlüktür, mesleğindir, anladığın, bildiğin bir iştir. Sen onu bırakıp başka bir işe girersen zelil perişan olursun maazallah diyor. Eşini bırakıp başka karı kız peşine düşersen o kadın ya da kız sana ee, muradın olmaz. Seni rezil eder, rüsva eder, malını mülkünü çalar, çalar çırpar, seni perişan eder. Sonra da gelir o karıya, eşine muhtaç olursun. Anlamına gelir. Yani ya da dükkanın var. İşte vay efendim benim dükkanım var artık çok kazanıyorum, ben gidip başka iş yapacağım dersen, o mesleğini bırakırsan gidersin anlamadığın işe girdiğin için top atarsın, o işi de batırırsın. Sonra gelip bu eski işine muhtaç olduğunda o işi yapamazsın. Fırsatları kaçırmakta biz Türkler, Kürtlerin ve Arapların, yani Türkiye'de yaşayan insanların üstüne yoktur. Ee, genelde Avrupalılar ya da Asyalılar bize ne diyor? Diyor siz Müslümanların ilk aklı benim şeyimin üstüne, ikinci aklınız benim başımda olsaydı ben bütün dünyayı fethederdim. Biz düşünmeden sazan gibi her şeye atlıyık. Sonra da pişman oluyoruz. Diyoruz vay efendim o oldu bu oldu. Allah yaptı, millet yaptı, o yaptı, bu yaptı. Halbuki öyle değil. Hepsi bizim geri zekalılığımız, hepsi bizim kendi enayiliğimiz. Düşünerek yapacaksan, gerçi düşünerek de olmuyor. Bazen düşünürsen düşünürsen hakikaten Allah başka bir şey yapıyor. Ya da insanlar cüzi ihtar insanın elinde, başkalarının elinde, Allah'ın elinde. Bir şekil sen istediğin olmuyor. Bu sinekler bizi hasta etti ya. Kafamı otel gibi kullanıp pezevenkler. İşte böyle yani Allah yardımcımız olsun ama yanlış yapmamak lazım. Sonuçta insanın eşi annesini, babasını, kardeşini, her şeyini bırakıp sana geliyorsa sen de ona bir zahmet sahip çık da. Evet. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani kadınlar baş tacımızdır. Kadınlar olmasa biz beş kuruş etmeyiz. Bu rüyada eşini aldatıldığını görmek, eşini aldatmak, eşin seni aldatıyor ya da biri seni aldatıyor, biri şey yapıyorsa, mesela rüyada gidiyorsun, bakıyorsun kendi dükkanındır, orada top attığını ya da birileri seni kandırıp oraya el koyduğunu görüyorsan işinle ilgilidir. Arkadaşın seni aldattığını görüyorsan İşte o seni aldatan arkadaşın kimse öbür arkadaşını bırak, o gerçek arkadaşın o seni aldatan da anlamına geliyor. Rüyada iki tane kadın var. Biri sana eşindir, seni aldatıyor, öbürü değil. Ya da sana eşin aldatmıyor seni, öbür kadın seni aldattığını görürsense bir sana eşinden hayır gelmez, öbür kadın daha hayırlıdır. Yani rüyada kim aldatıyorsa gerçek hayatta tam tersi o demek ki senin için en hayırlı olan o anlamına geliyor. Ee, görüşmek üzere.